Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi sizlerle birlikte futbol oynayacağız. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, bu arada abone olanlara abone oluyorum. Haberiniz olsun. Yani abone olursanız yorumlara yazın. Ben de size abone olurum. Şimdi top rakipte. Bu arada rakip Galatasaray, biz Fenerbahçe'yiz. En-Nesyri, En-Nesyri gol. En-Nesyri. Dakika 4, 1-0. Arkadaşlar, bu arada dedim ya az önce abone olanlara abone oluyorum. Lütfen abone olursanız yorumlara belirtin abone olduğunuzu. Ben yorumlara bakıp abone olursanız eğer ben de size olacağım. Yoruma yazabilirsiniz yani abone olunca. Şimdi Galatasaray'da top. Santra'yı yaptılar. Carlos Cuesta. Ahmet Kutucu. Ahmet. Top rakipte. Ahmet. Ahmet Kutucu dışarıya. Top bizde, İrfan Can Eğribayat. İrfan Can. İrfan Can. Kaptırdık. Carlos Cuesta. Kaan Ayhan. İsmail Yüksek. Kaan Ayhan. Aldık. Osayi Samuel. En-Nesyri'ye. İrfan Can Kahveci. İrfan. İrfan. İrfan vurdu savunma. Talisca. Talisca. Talisca verdi. Szymański vurdu. Dışarıya. Top rakipte. Şimdi Carlos Cuesta. Top rakipte hala. Carlos Cuesta. Giray Güvenç. Kaan Ayhan. Aldık o topu. Talisca. İrfan Can Kahveci kaptırdık. Ahmet Kutucu. Ve taç bizim. Osayi Samuel verdi pasını İrfan Can Kahveci'ye. İrfan Can. İrfan Can. İrfan Can vurdu, müthiş bir gol. İrfan Can Kahveci. Çok iyi bir gol.
Çok iyi bir gol. Top bizde. Szymanski kaptırdı. Carlos Cuesta, Frankowski, Kaan Ayhan, Davinson aldık o topu. İsmail Yüksek, Davinson, Carlos Cuesta, Milan Skriniar, Talisca, Berkan Kutlu, Osayi Samuel, Talisca, İrfan Can Kahveci, İrfan Can vurdu. Sonra da kaleci. Şimdi korneri kullanıyoruz. Fred. Top rakipte. Yusuf Demir. Yusuf Demir. Yusuf Demir'den aldık. Levent Mercan kaptırdık. Frankowski, Davinson, En-Nesyri. En-Nesyri verdi, kaptırdık. Yusuf Demir, Yusuf Akçiçek, Szymanski'ye verdi pasını. İrfan Can. <clears throat> Pardon, İrfan Can Kahveci. İrfan Can. İrfan Can vurdu direkt veya kaleci şu anda. Korner ve avut mu avut. Direkten çıkmış veya direkt dışarıya çıktı. Top rakipte. Davinson, Kaan Ayhan aldık. İsmail Yüksek verdi pasını. Szymanski de verdi. En-Nesyri müthiş bir gol. Yusuf En-Nesyri 3-0. Galatasaray'ı ezdi geçti Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük derbisinde. Ve şimdi maçın ikinci yarısına Galatasaray başlayacak. Başladılar. Cuesta, Berkan Kutlu, İsmail Jakobs, Ahmet Kutucu, Osayi Samuel kaptırdık.
Taç rakip takımın. İsmail Jakobs. Jakobs'tan Ahmet'e. Ahmet'ten Mertens'e. Mertens'ten aldık. Şimdi Fred. Fred verdi pasını. İrfan Can. İrfan Can Kahveci. İrfan Can vurdu direkt. Ve taç Galatasaray'ın. Şimdi top rakipte Frankowski. Yusuf Demir'den aldık. Fred. Sebastian Szymanski. Kaptırdık. Taç. Taç atışını Galatasaray kullanacak. Frankowski. Davinson. Mertens. Yusuf Demir. Yusuf Akçiçek. Kaptırdık. Günay Güvenç. Günay Güvenç. Top rakipte. Frankowski. Yusuf Demir. <clears throat> Pardon. <coughs> Pardon. Top bizde. Kaptırdık. Cuesta. Carlos Cuesta. Verdi pasını Osimhen'e. Osimhen. Osimhen. Ahmet Kutucu. Ahmet aldık o topu. Kaptırdık. Berkan Kutlu. Aldık. İsmail Yüksek. Szymanski. Szymanski kaptırdık. Gülay Güvenç. Pardon, Gülay Güvenç. Top rakipte. Kaan Ayhan. Frankowski. Yusuf Demir. Top bizde. Levent Mercan. Szymanski. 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 Verdi pasını Fred. Fred vurdu son anda Günay Güvenç. Müthiş bir kurtarış. Kaan Ayhan. Frankowski. Frankowski. Galatasaray ani atakta. Frankowski vuruş. Son anda kale direk. Kaptırdık. Top rakipte. Kaan Ayhan. Dries Mertens. Talisca kaptırdık. Victor Osimhen. Frankowski. Frankowski. Top bizde kaldı. Levent Mercan. Yusuf Akçiçek. İsmail Yüksek. İsmail verdi pasını Szymanski ve o da verdi, kaptırdık.
Ve maç sona erdi. 3-0 kazandık arkadaşlar. Videomuz da sona erdi. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Sizleri çok seviyorum. Unutmayın. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın ki abone olanlara abone oluyorum. Abone olursanız yorumlara belirtin arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.